Arkadaşlar 622 yılında hicretin sonucunda Medine'de İslam Devleti'nin temellerinin atıldığı sırada dünyada iki önemli güç vardı. Hatta bu devletlere dünyanın iki süper gücü diyebiliriz. Bunlardan birisi Sasani İmparatorluğu. Sasani İmparatorluğu dönemin en güçlü imparatorluklarından birisi. Bu imparatorluğun toprakları İran'ın tamamı ve Irak'tan oluşmaktadır. Ve bu devletin resmi dinin ise Mecusilik ya da Zerdüştlük olduğunu hatırlayalım. Dünyanın ikinci süper gücü ise Bizans İmparatorluğu ya da Doğu Roma İmparatorluğu'dur. Başkenti İstanbul olan bu devletin topraklarına baktığımız zaman Balkan Yarımadası, Anadolu, Suriye, Filistin ki bu bölgeye biz Orta Doğu deriz ve Kuzey Afrika'nın tamamı Bizans İmparatorluğu'na aittir. Bizans İmparatorluğu'nun ise Hristiyanlık inancına mensup olduğunu hatırlamakta fayda var. Bu iki devlet dışında ne Afrika'da ne Asya'da ne de Avrupa'da güçlü devletler yoktur. İslam devletinin genişlemesi konusunda, Arabistan dışında yayılması konusunda İslam devletinin önündeki iki engel sadece bu devletler olmaktadır. Arkadaşlar hicretten sonra Müslümanlarla Mekkeliler arasında 2 yıl kadar savaş olmadı. Ancak 624 yılında ilk savaş gerçekleşti. Savaşlar yapıldığı yerin adıyla anıldığına göre bu savaşa biz Bedir Savaşı diyoruz. Bu savaşın tarihi 624. Peki bu savaşın nedeni ne? Bildiğiniz gibi Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ederken bütün mallarını, mülklerini olduğu gibi Mekke'de bırakmak zorunda kalmışlardı. Canlarını kurtarmışlardı. Müslümanların Mekke'de bıraktıkları bu mallar Mekkeli müşrikler tarafından yağmalandı ve satıldı. Müslümanların bunun rövanşını, karşılığını alma hakları olduğu görülüyor. 624 yılında Medine yakınlarından geçmekte olan bir yoldan bahsetmiştik. Hatırlarsanız bu yolun adı Şam Ticaret Yolu. Medine yakınlarından geçen bu yol Suriye'ye, hatta Kafkasya'ya kadar uzanabiliyor. Bu yol Mekkeliler için son derece önemlidir. Hatta Mekke'nin ekonomik anlamda can damarıdır diyebiliriz. Şam'dan dönmekte olan bir Mekke kervanını yakalamak isteyen Müslümanlar karşılarında kervan yerine bir Mekke ordusu görmüşler ve bu orduyla savaşmak zorunda kalmışlardır. Peki Müslümanların Mekke kervanına el koymak istemelerinin nedeni, yani Bedir Savaşı'nın nedeni ne? Birincisi, Mekke kervanını ele geçirerek bu kervandaki mallara el koymak, böylece Mekke'de bıraktıkları ve Mekkelilerin yağmaladıkları malların karşılığını almak. İkincisi, eğer bu kervan ele geçirilirse Mekkeliler bu yolda rahat ticaret yapamayacaklardır. Böylece bu kervana el koyarak rakip olan, düşman olan Mekke şehir devletini ekonomik yönden zayıflatma amacı da güdülmektedir.
Müslümanlar ilk savaş olan Bedir Savaşı'nda Müslümanlar sayıca Mekkelilerden çok daha az oldukları halde bu savaş Müslümanların galibiyetiyle sona ermiştir. Bildiğiniz gibi her savaşın mutlaka bir sonucu var. Ancak şuna dikkat edelim. Eğer savaşı kazanmışsanız bu sizin için her alanda olumlu gelişmelere sebep olur. Kaybetmişseniz olumsuz gelişmelere sebep olur. Bu savaşın sonuçlarına bakalım şimdi isterseniz. Müslümanların yaptığı ilk savaştır dedik. Bu aynı zamanda Müslümanların kazandığı ilk savaştır. Müslümanların ilk zaferidir. Bu nedenle Müslümanların kendilerine olan güvenleri artacaktır ve Müslümanların Araplar arasındaki itibarı da artacaktır. Sevgili arkadaşlar, Müslümanların kazandığı her savaş Müslümanların bir güç olduğunu ortaya koymaktadır. Bunu lütfen unutmayalım. O zaman şunu da kabullenmek lazım. Müslümanların kazandığı her zafer İslamiyet'in yayılmasına neden olacaktır. Bu mantıktan hareketle Bedir Savaşı'nın bir başka sonucu ise İslamiyet'in Arabistan'da yayılması hızlanmıştır. Ve Mekke'ye vurulan büyük bir ekonomik darbe var. Müslümanlar bu savaşta Mekke kervanını ele geçiremediler ancak Şam ticaret yolunun kontrolü Müslümanların eline geçti. Böylece Mekke'ye önemli bir ekonomik darbe vurulmuş oldu. Ve Mekkelilerin, düşman Mekke'nin Müslümanlar aleyhine güçlenmeleri de önlenmiş oldu. Bunun dışında sevgili arkadaşlar çok miktarda ganimet ve esir ele geçirildi. Düşmanlar ele geçirilen her türlü işte paradır, silahtır, binek hayvanıdır, gıda maddesidir. Bunların tamamına biz ganimet deriz. Ancak ganimetlerin ve esirlerin durumu belli bir plan neticesinde netleşti. Şöyle ki, ganimetler toplandı ve 5'e bölündü. 5'te 4'ü savaşanlar arasında dağıtılırken 5'te 1'i ise devletin payı olarak belirlendi. Bu uygulama ilk kez Bedir Savaşı'nda uygulanmıştır. Peygamberin bir sünnetidir. Diğer yandan esirlere ne yapılacak? Esirlerden zengin olanlar kurtuluş parası yani fidye karşılığı serbest bırakılmış. Zengin olmayanların her birisi 10 Müslümana okuma yazma öğretmek koşuluyla serbest bırakılmıştır. Yani esirlere nasıl davranacağı ilk defa burada belirlenmesi, ganimetlerin paylaşılma usulü buradan belirlenmesinden dolayı diyoruz ki Bedir Savaşı'nın bir önemi ve özelliği de şudur: İslam savaş hukukunun temelleri atılmıştır. Ve bu arada sevgili arkadaşlar, Mekke toplumu başta Ebu Cehil olmak üzere önemli liderlerinin büyük bir kısmını bu savaşta kaybetmiştir. Yani Bedir sadece Mekke devletine vurulan siyasi, askeri ve ekonomik bir darbe değil, aynı zamanda bir sosyal darbedir.
Mekkelilerin Bedir'de kaybettiklerini dikkate alırsak mutlaka bunun rövanşını almak isteyeceklerdir ve öyle de oldu ve yeni bir savaş, bu savaşın adı Uhud Savaşı 625. Şimdi şöyle bakarsak sevgili arkadaşlar, bu savaşın nedenleri ne olabilir? Müslümanların Bedir'in düzeltiyorum, Mekkelilerin Bedir'in intikamını almak istemeleri dersek anlaşılması lazım. Ancak burada ne demek istediğimizi birazcık daha açıklamakta fayda var. Bedir'de öldürülen liderlerin intikamını almak, Şam ticaret yolunu yeniden denetim altına almak, artı İslamiyet'in yayılmasını kesin bir şekilde önlemek. Bunların İslamiyet'in yayılmasını önleyebilmelerinin tek bir yolu var: Medine'yi ele geçirmek. Ve savaş Mekke-Medine arasındaki Uhud Dağı eteklerinde gerçekleşti. Bu savaşta da Müslümanlar üstün oldukları halde bir geçidi tutmakla görevlendirilen okçuların peygamberin emrini unutmaları ve ganimet paylaşmaktan geri kalmama düşüncesiyle yerlerini terk etmeleri nedeniyle Halid bin Velid yönetimindeki Mekke atlıları Müslümanlara arkadan saldırmışlar ve bu savaş Müslümanların kazanmakta olduğu savaş kaybedilmiştir. Ancak bu öyle bir yenilgidir ki belki de 100 tane galibiyetten daha iyi olmuştur. Şöyle ki, Müslümanlar şunu herhalde düşünecektir. Biz bu savaşı kazanmıştık, niye kaybettik? Peygamberin emrine uymadığımız için, mal hırsı yüzünden. O zaman bir daha böyle bir yenilgi yaşamak istemiyorsak peygamberin emrinden çıkmamak durumundayız. Yani bu savaştan Müslümanlar büyük bir ders almıştır. Önemini tekrar söylüyorum. Peygamber olan bağlılıkları, peygamber olan inançları iyice pekişmiştir diyoruz. Sevgili arkadaşlar, Uhud Savaşı'nda Mekkeliler galip gelmekle birlikte onlar da amacına ulaşamadılar. Örneğin Şam ticaret yolu Medinelilerin elinde kaldı ve Medine'yi ele geçiremedikleri için de İslamiyet'in yayılmasını önleyemediler. Ancak Hazreti Hamza ki Peygamber Efendimizin amcasıdır, başta olmak üzere 70 kadar Müslümanı öldürdüler. Yani bir anlamda Bedir'de öldürülen liderlerin intikamını almış oldular. Bu arada diğer olaya geçmeden şunu belirtmekte fayda var. Hatırlarsanız Medine Vatandaşlık Sözleşmesi gereğince Medine'ye bir saldırı olursa bütün gruplar hep birlikte savunacaklardı. Yani bu konuda anlaşma imzalanmıştı. Ancak Yahudiler ne Bedir Savaşı'nda yer aldılar ne de Uhud Savaşı'nda yer aldılar. Uhud Savaşı'na katılmadıkları gibi Uhud Savaşı'ndan dönen Müslümanların yenilgisiyle alay etmekten bile çekinmediler. Ve bunun üzerine peygamberin emriyle bu Yahudilerin tamamı Medine'den çıkarıldı. Ve bunlar da Şam ticaret yolu üzerinde bulunan ve diğer soydaşlarının yaşadığı Hayber Kalesi'ne gittiler.
Böylece Hayber'deki Yahudilerin sayısı artmış oldu ve Uhud Savaşı'nın bir başka sonucu o zaman Şam ticaret yolunun kontrolü Müslümanların da elinden çıkmış oldu. Hayber Yahudilerin eline geçmiş oldu. Devam edersek, Mekkeliler Uhud Savaşı'nda Müslümanları yendikleri halde Bedir'deki kayıpları telafi edememişlerdi. O zaman bunun anlamı ne? Yeni bir savaş, yeni bir deneme demektir. Bu savaşın adı Hendek Savaşı'dır ve tarihi de 627. Burada 3 savaşı bir karşılaştırmakta fayda var arkadaşlar. Bedir Savaşı'nda müşrikler yani Mekkeliler yenilmişlerdi. Ancak bu yenilgiye rağmen hemen ertesi yıl saldırıya geçebildiler. 624-625. Ancak Uhud'la Hendek arasında bir tuhaflık var. Şöyle ki, Uhud'da Mekkeliler galip geldikleri halde yeni saldırı için dikkat edin 2 yıl bekliyorlar. Peki bunun anlamı ne? Eğer Mekkeliler yeni bir saldırı için 2 yıl bekliyorlarsa buradan şunu çıkarmak mümkün. Demek ki hazırlıklar bayağı ciddi tutulmuş, bayağı sağlam yapılmış. Peki bu hazırlıkları yapmak için niye 2 yıl uğraşıldı? İşte Uhud Savaşı ile Hendek Savaşı arasında 2 yılın olması Mekkelilerin de galip geldikleri halde Uhud Savaşı'nda oldukça önemli bir miktarda kayıp verdikleri anlaşılmaktadır. Hendek Savaşı'nda saldırıya geçen Mekke ordusunun sayısı 10.000 kişi. Yalnız bu sayıyı üstünkörü geçmemek lazım. Bir şehir devletinden bahsediyoruz, Mekke devleti. Bırakın 10.000 savaşçı çıkarmayı, nüfusu bile belki o kadar değil. Peki o zaman bu 10.000 asker, 10.000 savaşçı kim? Şu sevgili arkadaşlar, İslamiyet'in yayılması dikkat ederseniz sadece Mekkeli müşrikler için değil, bütün putperestler için tehdittir. Bu mantığı dikkate alırsanız 10.000 kişilik savaş gücünü nasıl ortaya çıkardıkları bellidir. Yani Hendek Savaşı'nda bütün putperestler Müslümanlara karşı ittifak yapmışlardır. Medine'nin üç tarafı saldırıya uygun değil arkadaşlar. Arka taraf dağlık, yan tarafta da evler birbirine bitişik. Yani kale durumunda. Sadece güney kısmı açık. Şu şekilde düşünün. Peygamberin isteğiyle bu açık olan kısımda hendek kazılarak düşmanın geçişine kapatıldığı için Hendek Savaşı'ndaki isim buradan geliyor zaten. Herhangi bir çatışma söz konusu değil. Bir miktar bekleyen Mekkeliler sonuç alamayacaklarını anlayınca çekilip Mekke'ye gitmek zorunda kaldılar. O zaman Hendek Savaşı'nın önemine. Elbette ki Müslümanlarla müşrikler arasındaki son savaş değildir. Savaşlar devam edecek ancak roller değişecek. Dikkat ediniz. Hendek Savaşı Müslümanların son savunma, Mekkelilerin son saldırı ya da taarruz savaşıdır. Bundan sonra roller değişiyor ve Müslümanlar saldırıya, Mekkeliler ise savunmaya geçiyor. Hemen şu yorum yapalım.
Hendek Savaşı dahil o güne kadar sürekli saldırı durumunda olan Mekkeliler şimdi şu andan itibaren savunmaya geçiyorlarsa artık 624'ten 627'ye kadar Mekkelilerin gücünün oldukça azaldığı, Müslümanların gücünün ise oldukça arttığı görülmektedir. Ve belki burada belirtmeye gerek yok ama her zaferde olduğu gibi Hendek Savaşı'nın da Müslümanların bir güç olduğunu ispatladığını ve daha önce kazanılan zaferde olduğu gibi İslamiyet'in yayılmasını hızlandırdığını söylemek yerinde olacaktır.